Türkiye Ligi ikinci hafta mücadelesinde Rizespor sahasında Sivasspor ağırlıyor ve mücadeleye e, Tuzonski'nin dokunuşu ile Rizespor başlıyor. Ovacıklı, Boldrin, Tuzonski, Leonard Kuoike savunma girdi araya. Sivasspor'da Kuoike verdi pasını, kayarak bir müdahale ama top yine Rizespor'da. Umar Aminu verdi pasını Emrah Başsan'a. Emrah Başsan içeride. Karşısına aldı Beykan'ı. Müdahale korner. Rizespor korner kullanacak. Umar yaptı ortayı. Bir vuruş savunma Tuzonski. Savunma girdi araya. Yine yükleniyor Rizespor. Tuzonski, kaleci Rochet. Yine bir korner kullanıcı. Rizespor etkili geldi. Dakika on altı korner kullanıyor. Olcan Çağlayan yaptı ortayı. Bir vuruş savunma girdi araya. Top orada Özgür Çek. Vuruşu savunma. Kone. Şimdi hızlı bir şans. Muhammed Demir'le çıkıyor. Sivasspor kontra ile geliyor. Hakan Arslan verdi pasını Özdemir'e. Aruna Kone kontra ile geldiler ama Yusuf Özdemir'in şutu kötü, dışarı. Kale vuruşunu Diallo kullandı Rizespor'da. Umar kontrolünü iyi yaptı. Umar. Umar götürüyor. Kayarak bir müdahale. Galip Güzel girdi araya Sivasspor'da. Şimdi Sivasspor çıkıyor kontrayla. Yusuf Demir, Aruna Kone, Aruna Kone. Güzel bir pas. Galip Güzel'i gördü. O da verdi pasını Hakan Arslan'a. Hakan Arslan'ın şutu dışarı. Çaprazdan etkili bir şut ama kaleyi bulmadı. Diallo kale vuruşunu kullanıyor Rizespor'da. Omar bu topları çok iyi kontrol ediyor. Kale, kaleciden gelen topları. Bu Sivasspor adına tehlike. Ee, ve şimdi Sivasspor pas oyunu yaparak çıkmaya çalışıyor ama ilk yarı bitiyor. Rizespor sıfır, Sivasspor sıfır. İkinci yarıya Sivasspor başlayacak. Ve Kone'nin dokunuşuyla ikinci yarıya Sivasspor başladı. Beykan Şimşek verdi pasını Muhammed Demir. Güzel bir pas ama Özgür Çek savunmasında dikkatli. Pas hatası Aruna Kone uzaklardan muhteşem bir şut. Kaleyi bulmadı. Diallo kale vuruşunu kullanacak. Sivasspor'un net şutları var ama hep out'a gitti. Kaleyi bulmadı. Tuzonski. Rizespor etkili geliyor. Tuzonski. Umar. Umar. Önü açık vurmadı. Pas vermeyi denedi. Savunma girdi araya. Kone. Sivasspor şimdi kontrolle çıkmaya çalışıyor. Muhammed Demir. Hakan Arslan, Muhammed Demir kaptırdı topu. Ovacıklı'nın pası da Umar'a doğru ama offside.
Hakemin kararı offside. Beykan kullandı. Offside'dan doğan serbest vuruşu. Şimdi Sivasspor geliyor. Yusuf Özdemir. Yusuf Özdemir. Hakan Arslan güzel bir pas ama Obana Bona savunmada dikkatli. Top Umar uzaklaştırdı. Şimdi savunmasına yardıma gelmişti. Tozonski Rizespor çıkmaya çalışıyor. Leonard Kvoike. Kvoike kaptırdı topu şimdi. Sivasspor kontrayla çıkmaya çalışıyor. Yusuf Özdemir. Yusuf'un pası Muhammed Demir'e. Muhammed Demir Aruna Kone'yi gördü. Şimdi Rizespor çıkmaya çalışacak. Olcan Çağlayan kanattan ilerliyor. Tozonski verdi pasını Kvoike'ye. Ama takım arkadaşına çarptı. Şimdi atak Sivasspor'a döndü. Kontradan etkili geliyor şimdi. Muhammed Demir. Emre Kılınç. Çok netti. Şut denemedi. Umar. Belki de son bir şans Rizespor adına. Rizespor e, son bir atak artık. Umar. Umar çok kötü bir pas. Tacı kullanacak Sivasspor ve mücadele bitecek. Ve mücadele bitiyor. Rizespor sıfır, Sivasspor sıfır maç sonucu.